Arkadaşlar merhaba, sevgili Köpeklerin Dilinden aboneleri ve takipçileri. Bugün e, sizlere biraz separatif anksiyeteden bahsedeceğim. Benim açıklama kısmım e, mümkün olduğunca kısa, e, sıkmadan anlatmaya çalışacağım size. Zaten daha detaylı bir çalışma için köpeğinizin özelliklerini bilmem, e, yaşadığı ortamı bilmem ve buna e, uygun bir çalışma planı çıkarmam lazım. O yüzden özellikle bu konularda yardımcı olmamı istiyorsanız videonun sonunda irtibat bilgilerim mevcut olacak. E, bu açıklama kısmından sonra dün yaptığımız bir çalışmayı paylaşacağım sizinle. E, oradan da e, biraz fikir edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi separatif anksiyete, e, ayrılık anksiyetesi yaşaması bir köpeğin, yani e, sahibine aşırı bağımlı olması, o yanında yokken ağlaması, çeşitli objeleri kemirmesi, e, atıyorum eve köpekten korkan bir misafir geldiğinde onu bir odaya aldığınızda o odanın içerisinde e, duramıyor oluşu, sürekli havlıyor oluşu, e, sahibini bırakamama durumu. E, anksiyetenin tabii çeşitleri var. Yani e, obsesyonlar var, anksiyeteler var. Bunlar e, çeşit çeşit e, arkadaşlar. Biz bugün bir tanesine değinmeye çalışacağız. Şimdi separatif anksiyetede dediğim gibi e, hayvanın sahibine aşırı duyarlılık göstermesi, aşırı sahiplenmesi ve e, o olmadan kendini özgüvende hissedememesinden kaynaklanıyor. O yüzden beni eğer sıkı takip ediyorsanız e, ço- defaatle şunu e, merkezime koyuyorum çalışmalarımın. Köpeğe özgüven kazandırmak. Köpeği bir birey haline getirmek ama köpek birey haline getirmek. Yani insancıllaştırma yapmadan e, ona o özgüveni verebilmek benim e, şu an çalıştığım köpeklerdeki en büyük e, gayelerimden bir tanesi. Şimdi bunun e, ve şunu da ekleyeyim. E, köpekteki gördüğümüz her ters davranış, her anksiyete ya da her davranış bozukluğu yüzde doksan dokuz nokta dokuz insandan kaynaklanmaktadır arkadaşlar. Ya yanlış bir e, güdülenme aşılanmıştır köpeğe, ya bir travma yaşamıştır, ya sahibinin e, yanlış tutumlarından kaynaklı köpek yanlış bir disiplin içerisine girmiştir. Dolayısıyla biz burada e, çalışmaları aslında köpekten çok önce sahibiyle yapmayı e, uygun buluyoruz. E, o yüzden bu kısa bilgilendirici videoları çekmeye gayret ediyorum. Şimdi bunun birçok sebebi olabilir arkadaşlar. E, köpekte sosyalizasyon eksikliği vardır. Yani diğer canlılarla, kedilerle, köpeklerle, diğer insanlarla çok karşılaşmamıştır. E, günlük egzersizlerini, yürüyüşlerini e, iyi yaptıramıyorsunuzdur.
Diğer canlılarla e, sosyalize olamadığı için e, sadece sahibine dönük bir yaşam biçimi geliştirmeye başlar. Bağımlı bir yaşam biçimi geliştirmeye başlar. Bu sebeplerden bir tanesi. Diğeri e, alan zenginleştirme dediğimiz olay. Kapattığınız veya koyduğunuz yer neresiyse, atıyorum ya da evden gidiyorsunuz. E, dönüp siz yokken ilgilenebileceği hiçbir şey yok. İşte oyuncağı yok, Kong yok, beslenme matı yok, bite'ı yok, hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu dönüp dolaşıp sizin kokunuzu almak için eşyalarınızı parçalamaya, ulumaya, havlamaya gidebilir. Ya da her havladığında, her uluduğunda e, gidip ona sarılırsanız ya da sus, e, büyük bir panikle susturmaya çalışırsanız bu da yine en büyük handikaplardan bir tanesi. Tabii dediğim gibi bunlar e, ırka göre değişkenlik gösterir. Mesela sahibinin kadın ya da erkek olmasına göre değişir. E, beslediğiniz köpeğin dişi ya da erkek olmasına göre değişir. Evde kaç hayvan olduğuna göre değişir. Evde çocuk olup olmadığına göre değişir. E, sizin köpeğe yaklaşımınıza göre değişir. Besleme saatinize göre değişir. Günde kaç saat kaç dakika gezdirdiğinize kadar değişir. Değişir de değişir. O yüzden e, üstesinden gelemeyeceğiniz bir anksiyete yaşıyorsa köpeğiniz, bir e, uzmandan, eğitmenden yardım istemeniz e, olasıdır. E, hayatidir hatta. Dolayısıyla e, bir köpeğin günlük aktiviteleri çok önemlidir. O köpek enerjisini atamıyorsa, e, sağlıklı yürüyüşler yapamıyorsa e, ya da e, evin içinde bir alan zenginleştirilmesi ya da hayvana özel bir alan yapılmadıysa, bu illa bahçeli bir eviniz olmasını gerektirmez. Bunu bir apartman dairesinde de gerçekleştirebilirsiniz. Tıpkı benim yaptığım gibi, ben bahçeli bir evde yaşamıyorum mesela. Hayvanlara alan yaratılmadığı için e, olabilir vesaire vesaire. Dolayısıyla bu noktada hayvanınıza özgüven kazandırmak zorundasınız. Siz olmadan da bir birey olduğunu ona anlatmak mecburiyetindesiniz. Bunu da e, bir takım egzersizlerle, bir takım işte ödüllendirmelerle, işaretlemelerle yapabiliyoruz. Öte yandan e, köpek mesela videoda e, bu konuşma kısmından sonra ve vereceğim örnekte giftle çalıştık. E, o bir başkasının onu gezdirmesine izin vermiyordu. E, dönüp dolaşıp tekrar bana gelmek istiyordu. Mesela bu da çalışılması gereken konulardan biri. İşte siz bir tatile gittiğinizde ya da işte e, çalışıyorsunuzdur, bir köpek gezdirme hizmeti veren bir yere vermişsinizdir. Köpek o insanla rahat edemez, gidemez ya da işte bir pansiyona bırakırsınız. Bir arkadaşınızdan rica edersiniz, işte ben şehir dışındayken gezdirir misin falan diye. Köpek asla onunla gezmez. Köpek asla onunla çalışmaz. Köpek asla onunla egzersiz yapamaz gibi gibi gibi. Dolayısıyla bırakamıyor hale gelirsiniz köpeğinizi. Ve siz bıraktığınızda da köpeğinizde ciddi bunalımlar, depresyonlar, E, ısırma sorunları, ısırma derken yani bir yerlere kemirme, e, sizin kokunuz olan eşyaları özellikle yatağına taşıyıp onlarla e, haşır neşir olmaya çalışma gibi bir takım e, sıkıntılar doğabilir. O yüzden e, köpekleri bir birey haline getirmek, onlara özgüven kazandırabilmek, onların sosyalizasyon çalışmalarını eksiksiz yapabilmemiz için e, muhakkak bir eğitmenle çalışmamız gerekiyor. Çünkü e, sadece YouTube'dan video izleyerek e, bu işi kotaramıyoruz. Çünkü benim videolarım farklı. Ben e, eğitilmemiş, daha henüz eğitim aşamasındaki köpeklerin videolarını koymaya çalışıyorum ama yüzde doksan e, videolardaki köpekler zaten hali hazırda eğitilmiş köpekler oluyor. Dolayısıyla e, siz diyorsunuz ki wow nasıl yaptı, hani hemen adam işte bir sev kayışını çekti, ödül verdi, köpek mum gibi. E tabi onlar önceden çalıştırılmış, belli bir e, kademeyi aşmış köpekler olduğu için hemen çalışmayı göstermek için çalıştırılmış bir köpekle çıkıyorlar karşınıza. Aynı şeyi siz evde uygulamaya çalıştığınızda bu bir sıkıntı e, yaratıyor. Çünkü e, birincisi yani videodan gördüğünüz kadarıyla uygulamak e, çok doğru bir şey değil. Önce bunu bir uzmanın yapması lazım. Size göstermesi lazım. Uzman eşliğinde sizin tekrar bunu yapıyor olmanız lazım. E, dolayısıyla e, onlar zaten çalıştırılmış köpekler olduğu için ben mümkün mertebe bu kanalda çalışma aşamasındaki köpekleri gösteriyorum ki hem nasıl bir süreçten geçtiğimizi anlayabilin diye hem de e, eğitimler konusunda biraz fikir sahibi olabilin diye bunu yapıyorum. E, öte yandan e, değinmek istediğim başka bir başka konu da e, köpeğinizi bir eğitmene e, teslim etmeden önce e, bütün e, şeyleri göz önünde bulundurmanız lazım. Yani e, ne kadardır sizde olduğu, ne kadardır e, işte e, bir eğitimden geçti mi geçmedi mi, kendi kendinize eğitim vermeye çalıştınız mı? Çünkü şöyle, kendi kendinize eğitim vermeye çalıştıysanız içsel motivasyonunuz çok önemlidir. Şimdi panik halinde komut vermek, komutu arka arkaya vermek, köpek yapmayınca sinirlenip sabırsız bir moda girmek asla köpeği eğitmez. Şimdi onlar bizim çok enerjimizden etkileniyorlar. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Ben köpeğimi <laughs> gezdirirken bazen böyle sevmediğim insanlara denk geliyorum. Böyle hani zorla konuşmak <laughs> istiyorlar falan. Ne haber, nasılsın?
O an içsel motivasyonum o insanı itiyor benim. Otomatikman köpeğim o insan beni yolda durdurup merhaba dediğinde havlıyor. Çünkü benim o iç enerjimi alıyor. Anlatabiliyor muyum? Ama çok sevdiğim biri geliyorsa karşıdan, benim içsel aksiyonum rahatsa, güvenliyse, sevgi doluysa, enerjikse köpek de mutlu. Yanımda ben arkadaşımla konuşana, sohbet edene kadar duruyor böyle. Hiç havlamıyor, hiçbir şey yapmıyor falan filan. Yani aslında eğitimin e, az önce dedim ya yüzde doksan dokuzu insan kaynaklıdır bu köpeklerdeki davranış bozukluklarının. Artı iyi bir eğitiminde yüzde doksan dokuz nokta dokuzu içsel motivasyonunuzun ve enerjinizin stabil olması. Yani aslında köpek eğitimi verirken ben sahiplerini de eğitiyorum. Bir tür kişisel gelişim gibi düşünün. E, sizi de sakinleştiriyorum. Nerede nasıl davranmanız gerektiğini e, gösteriyorum elimden geldiğince. Çünkü siz ne kadar panik olursanız, ne kadar arka arkaya saçma sapan bir sürü komutu karıştırırsanız, işte yanlış yerde ödül verirseniz, yanlış yerde kayışı çekerseniz köpek o kadar bozulur. Artı e, mesela eğitmen ben geldim ya da başka bir eğitmen geldi. Köpeğinizi çalıştırdı. Devam etmiyorsunuz egzersizlere. O köpek de bozulur bir süre sonra. <laughs> Bozulur derken şunu kastediyorum. Belki doğru bir kelime olmadı ama şimdi ben çalıştırıyorum köpeği. Köpek benim yanımda mum gibi, asker gibi. Ben gidiyorum, çalıştırmıyorlar. Köpek eski haline dönüyor. Çünkü benim içsel motivasyonum farklı. Sahibine şımarabiliyor. E sahibi de uğraşmak istemiyor. Ve ya da komut verirken paniğe giriyor. Benim kadar böyle vücut dili sakin ya da e, kendinden emin olmuyor. Otomatikman köpek tekrar en başa dönüyor. Bir de şöyle bir yanılgı var. Eğitmen geldi, eğitimini yaptı, tamam oldu. Ben hazır bir şekilde alacağım köpeği. E, ne dersem yapacak. Hayır, öyle bir dünya yok. E, aynı egzersizleri siz de yapacaksınız. Benden öğrendiği şeyi siz tekrar ettirmezseniz o köpekle çalışmamızın komple olduğu gibi çöpe gider. Sadece bana itaat eden bir köpek haline gelir. Unutmayın ki benden çok sizi görecek. Sahibini görecek. <coughs> Pardon. Dolayısıyla e, egzersizleri düzenli yapmanız ve en az bir eğitmen kadar e, düzenli bir şekilde egzersiz yaptırıp içsel e, motivasyonunuzu dengede tutmak zorundasınız. O yüzden e, aslında eğitmenlik, köpek nasıl eğitilmeli, nedir ne değildir, ülkede birazcık yanlış anlaşılmalar var bu konuda. E, biraz böyle şehir efsaneleri var gibi gibi gibi. E, dolayısıyla ben bu kanalda bütün gayretimce Ee, köpek seven insanlara, köpekten korkan insanlara, köpek edinmek isteyen insanlara, eğitmen olmak isteyen insanlara ışık tutmaya çalışıyorum. Ve bu canlıların ne kadar özel canlılar olduğunu, aslında hiçbir sıkıntının onlardan kaynaklanmadığını ve çözü, yüzde yüz çözülebilir, çözülebilir olduğunu anlatmaya gayret ediyorum. Son bir ekleme daha yapıp dünkü çalışma videosuna geçeceğim. Ee, eğitimin de yaşı yoktur. Yok işte altı aylıkken başlamalı da işte üç dört yaşına geldiyse eğitilmez de falan diye bir durum da yoktur. Ben on yaşında köpekle de çalıştım. altı aylık köpekle de çalıştım. Önemli olan buradaki sizin tutumunuz, istikrarınız ve sabrınızdır. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi dün yaptığımız kısa çalışmayı hemen videonun arkasına ekliyor olacağım. Videonun sonunda da benim irtibat bilgilerimi bulacaksınız. Birebir ders almak isterseniz, sorularınız olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize bol patili, sevgili günler diliyorum. Evet, bu çalışmada Gift normalde benim dışımda kimseyle gezmek istemiyordu sevk kayışıyla. İki tane tatlı kız öğrenciden, e, onu hep seven parkta öğrenciden yardım aldım bu çalışmada. E, gördüğünüz gibi burada e, herhangi bir e, uyaran yok, başka bir köpek yok, başka insanlar yok. Tamamen bir e, arazide e, yaptık bu çalışmayı. Etrafta çimenler var, ağaç dipleri var. O yüzden burada e, sol tarafa almalarına gerek duymadım sevk kayışını. Çift tutmalarına gerek duymadım. Çünkü rahatça koklayabilsin, çişini yapabilsin diye serbest bırakmalarını istedim. Hem rahatça gezebilsin benim dışımda birileriyle diye, hem de görmüş olduğunuz gibi bulduğu alana çişini rahatlıkla yapabilmesi için bu gereklidir. Köpekler bu tür alanları çok sever. Buradan değişik kokular alırlar, keşfederler, kazarlar ve bu onların güdülerini keskinleştirir. Burada ben de arkadan destek veriyorum, onlarla birlikte yürüyorum. Fakat Gift kısa bir süre sonra başkası tarafından sevk kayışıyla güdülmeye alışmış bir hale geliyor. Burada bu çalışmayı çok rahatlıkla yaptık. Bu çalışmada ise kızlar bir süre onu çok çektirmeden, zorlamadan benden uzak tuttular. Ben yavaşça uzaklaşıyorum. Gift kendini güvende hissettiği an herhangi bir kaçma girişiminde bulunmuyor. Tekrardan separatif anksiyeteyi yaşayıp bana geri koşmaya çalışmıyor. O yüzden bu çalışmaları güvendiğiniz kişilerle, köpeği seven kişilerle defaatle tekrarlayarak yaptırabilirsiniz. Bakın bir sonraki videoda ise artık gel komutunu veriyorum.
Gift hadi.
Onu rahatlatıyorum ve güzel bir şekilde bana koşuyor.
Gift hadi. Hadi.
Çalışmasını tamamladı ve sahibine, bana kavuştu.
Gift hadi. Buraya. Aferin benim oğluma.
Güvenli alanına girdi ve çalışma tamamlandı.
Aferin benim oğluma.
Siz de bu çalışmalarla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz.